Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber benim futbol yeteneğimi göstereceğim. Hemen başlayak. Bu benim gölgem. Bu da ben. Şöyle göstereyim, bu ben. Bu da top. İkinci olarak Dünya Kupası topunun yeni hali. Hemen başlayak. Topu yere atarak başlayacağım. Şimdi beni izleyin. Gökkuşağı geliyor. Oho! Evet arkadaşlar, gökkuşağı geliyor. üç, iki, bir. Bu benim göğsüm. Bu da göğsüme gelen top. Bu da şut. Koşarak geldik. Evet arkadaşlar. Babamdan gizli yolda böyle bir video çektim. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.